Merhaba. Bugün kızımla çay saatimizde atom çayı içeceğiz. Bunu sizinle de paylaşmak istedim. Bunu aktardan aldım ben. Daha önce bir sunum sayfasında görmüştüm. Orada gördüğüm yuvarlakta bunlar kare kare küp şeklinde kesme şeker gibi. İçerisinde zencefil, zerdeçal, tarçın, karanfil, hibiskus, havlajan, yenibahar, karabiber, kırmızı pancarın kökünün tozu, doğal pancar şekeri. Şöyle yakından da göstereyim. Benim gördüğüm yuvarlak yuvarlaktı ama aktarda yuvarlaktan kalmamış. Aktarcılarda bunu bulabilirsiniz. Şimdi demleyelim bakalım. Böyle bir bardağa, su bardağına. Ben öncelikle 3-4 adet yazıyor üzerinde ama öncelikle 2 tane atacağım. Tadına bakacağım çünkü içinde bayağı bir şeyler var. Ve sıcak su, suyumuzun sıcak olması gerekiyor. Biraz kuşburnu çayının rengine de benziyor. Şimdi demlensin bakalım. Anneciğim bir tane çay kaşığı verir misin? Teşekkür ederim. Karıştıralım bakalım. Kesme şeker gibi hemen eridi. Tabii 3-4 tane attığınızda rengi daha da kırmızı olabilir. Bakın birazcık kalmış. İyice karıştıralım ve soğumadan tüketelim. Sıcak içilmesi gereken bir çaymış. Evet, şimdi erimiştir iyice. Bakalım. Aynen, evet erimiş. Şimdi karıştırıp bir de tadına bakalım. Evet, güzel bir tadı var. Keskin, eğer bu saydığım işte zerdeçal, zencefil, tarçın, karanfil gibi tatları seviyorsanız gayet güzel bir çay, denemenizi tavsiye ederim. Aktarcılarda atom çayı diye bulabilirsiniz. Fiyatı da çok uygun. Deneyeceklere afiyet olsun.